Dekor, süsleme vesaire yapmak için bir takım şeyler kullanıyoruz. Bunların en başında da mum geliyor efendim.
Oo, evet.
Bende de var. Seviyorum kokulu mumları. Sever misiniz Kadir Bey?
Çok severim.
Ben onun böyle rahatlattığını düşünüyorum.
Yani kokulu, evet. Yani tabii onların nasıl koktuğunu şimdi üstadla konuşuyoruz bir saattir. Şimdi artık endişe etmeye başladım. Bunlar kokuyor ama hani bana da hoş geliyor ama acaba iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Ne kokuyor?
Korkuttu mu sizi de benim gibi?
Endişeliyim, evet.
Ben de korkuyorum.
Korkuttu ama çok severim ben de.
Evet, o zaman mum lekesini nasıl çıkarmalıyız, nasıl baş etmeliyiz?
Evet.
Ama önce izleyicilerimize sorduk, izliyoruz.
Röportajlar.
Mum lekesi nasıl çıkar?
Mum lekesini ben talk pudrası koyuyorum. Onun üzerine de ütüyü bastırıyorum. Üstüne kağıt koyuyorum. Onunla beraber onu emdiriyorum. Öylelikle çıkartıyordum. Yani birkaç kere onu yapa yapa öylelikle çıkartıyorum.
Mum lekesini de normalde ütü yaparken üstüne bez koyup sıcaklık vererek gideriyorum.
Lekesinin üstüne hafiften sıcak havlu koyuyorum. Biraz bekletiyorum. Sert bir şeyle de hafif kazıyorum. Alıyorum. Bu kadar.
Kadir Bey, siz nasıl çıkartıyorsunuz?
Evet. Şimdi ütüyü gördüğüm için söylemiyorum ama ben ütünün kullanıldığını biliyorum.
Evet. Şimdi evet, sıcak.
Yani sıcak uygulamak daha doğrusu, değil mi?
Aslına bakılırsa bir
Arada kokulu mumlar sakıncalı mı?
sakıncalı.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle sakıncalı.
<laughs> Kullanıyoruz ama ben de evde bulunduruyorum Erkan abi.
Şimdi sentetik içerikli tüm kokular nörolojik sistem burnumuz vasıtasıyla beynimizde o güzel duyguları verirken bir taraftan da tahriş edici özelliği var. O bakımdan koku ihtiyacımız elbette var ama bunu mümkün olduğu kadar doğal yoldan karşılamak lazım. Yani aromatik yağlarla. İşte peçetenin üzerine işte mum damlayabiliyor, masa örtüsüne damlayabiliyor. Bunun iki tane yöntemi var. Bir tanesi sıcak yöntem, bir tanesi de soğuk yöntem.
Ha.
Şimdi bu haliyle ne sıcak ne soğuk. Ama bunu arındırmak için aslına bakılırsa eğer böyle bir parçaysa bu parçayı götürün derin dondurucuya koyunuz.
Aa.
Evet, derin dondurucuda bu çatır çatır tam tabiriyle mumlar kuruyacaktır.
Aa.
Daha sonra o kurumuş olan çatı kurudu ya güzelce, elimizle şöyle bir çitiliyoruz. Bunu bakayım olabilecek mi?
Çıtır çıtır.
Onların büyük çoğunluğu zaten dökülecektir.
Ha.
Evet.
Dondurduk ya. Çünkü bütün bunları eğer biz ütüyle almaya kalkacak olursak, çünkü çok çok evet emdirmemiz lazım.
İyice yapıştırmış.
İlk önce hani kabasını alacağız, kaba temizliğini yapacağız.
Hı hı.
Bakın daha elimle böyle ki dan itibaren döküldü.
Çitilemeye başladığınız anda Erkan abicim gitti şu anda.
Ama şimdi bunları bir taraftan da bir şeyle kazımak lazım ama bu bir şey şöyle bir şey olur. Eğer tırtıllı bir bıçakla kazırsanız kumaşa, örtüye zarar verirsiniz. O bakımdan mümkün olduğu kadar düz bir şeyle, söz gelimi kredi kartının arkasıyla öyle ya da bıçağın arkasıyla
Düz. Zaten
Hı hı.
bunları, evet bunları.
bunlar da çok... Ben çok severim bunları. Çocukken de Sık sık elektrikler kesilirdi, mumlar konulurdu ama her taraf mum olurdu. Ben bunlarla çok oynadım. Avucuma <laughs> sıkı damlatırdım, çıkartırdım.
Değil mi? Yara kabuğunu çıkartmak gibi böyle
Şu yara kabuğunu çıkarmak çok keyifli olurdu.
Bayılırım.
evet.
Ben bir şey göstermek istiyorum.
<laughs> Tabii.
Erkan abicim hazır izinle. İyi fikir izleyicileri, sevgili yönetmenim masayı gösterebiliyorsanız şöyle. Şurada gördüğünüz örtüler bizim kullandığımız renkli örtüler. Bunlar da aynı zamanda.
Evet.
Bunlar bizlerin sizlere gönderdiği hediyelerden. Bu bizim kullandığımız artık bizim ama size de her gün bunlardan hediye olarak geliyor. Ne yapıyorduk? Ekrana harfler geliyordu. Bu harfleri kaçırmıyorsunuz. Ve şifreli kelimemizi, cümlemizi bize telefonla bağlanıp doğru bildiren izleyicilerimize her gün farklı hediyeler gönderiyoruz. Masa örtüsü olabiliyor, önlük olabiliyor. Bakalım bugün kim ne kazanacakmış? Evet Erkan abicim, şimdi devam ediyoruz. Mum lekesini nasıl çıkartırız?
Evet. Mum lekesinin kabasını aldık, soğuttuk. Hatta ama bazen de kalkmayabiliyor. O zaman hani götürüp derin dondurucuya koyamıyoruz ama bir buz kalıbını alıp getirip mumun üzerine koyduğumuzda onun ısı transferi oraya geliyor ve bu kuruyor.
Hı hı.
Ondan sonra bakın alta 3-4 kat peçete koydum.
Evet.
Çünkü mum lekesi gördüğün gibi arkasına da çıkıyor.
Tamam.
Önünde ve arkasında.
Ama yağ kalmadı. Dondurucuya koyduğumuz için mi böyle oldu?
Hayır, bu kaldı ama çok da şey yapmadı.
Normalde leke kalır ya bunun.
Yani çok az kaldı.
Çok az.
Çünkü mumun içerisinde zaten yağlı malzemeler var.
Evet.
Mum öyle bir şeydir. Şimdi bunun üzerine koyduk. Altında peçetemiz var.
Tamam.
Şimdi üstüne de peçetelerimizi yayıyoruz. Ve ısıyla harekete geçtiği zaman bu mum lekesi, bu peçeteler mum lekesini emecek. Kendi bünyesi içerisine alacak. Hanımefendilerinden bir tanesi çok güzel bir şey söyledi. Ben de onun üzerine pudra serpiyorum dedi. Pudra olabileceği gibi yine nişasta da olabilir. Hani üzerimize bir şey döküldüğü zaman tuz falan serperiz ya emsin diye.
Evet. Ama bir faydası olmaz. Olur mu?
<laughs> Oluyor.
Olur, bir kısmını çeker.
Öyle mi?
Evet. Yeterince bol kullanmadığımız için olmuyor. Bol, evet.
Çok bol kullanmamız gerekiyormuş. Ben öğrendim burada.
Ha.
Evet.
Bayağı boca edecekmişiz biz tuzu üzerine.
Hmm.
Evet, bol bol tuz kullandığımızda temizlik malzemeleri içerisinde tuzun çok önemli bir yeri var.
Sonrasında çekecek.
Zaten biraz sonra anlatacağım bir temizlik usulü de sadece tuzla yapılacak.
Arkada bir halı var. Bana halıyı tuzla temizleyeceksin deme Erkan abi.
Yok, tuzu, halı yok ama biraz sonra yapacağımız bir paspas temizliğimiz var.
Aa,
Çok güzel.
Bak şu lekeler, evet, hayır, onları da aldığımızda ben şeyi göstermeye çalışıyorum.
evet. Biraz kaldı şurada. Onu da aldığımızda arkaya geçti.
Bakın arkaya geçiyor. Bunu yeterince koyduğumuzda şurada yakından da gösterebiliriz. Bakın sadece ıslaklığı kaldı.
Evet.
O bakımdan bunu bu leke de kalmadı.
Leke de kalmadı hiç.
Bunu da götürüp makinede böyle bir su yıkadığımızda pırıl pırıl olur. Ama eğer üzerinde leke kalıyorsa o zaman da şöyle yapmak lazım. Lekenin üzerini hafifçe nemlendirdikten sonra bir miktar Üzerine karbonat serpiniz.
Yine karbonat.
Şimdi ıslanmış lekenin üzerine karbonatı serdim ve böylece biraz bekleteceğiz.
Yine çözünürlük olacak orada.
Şimdi evet, şimdi burada suyla birleşen karbonat buradaki lekeyi kendi bünyesi içerisine çekecek. Bunu yıkadığımızda kalan leke çok daha kolay olarak çıkacak. Lekeler biraz öyle bir şeydir. Leke sinir gibi bir şeydir. Sinirli bir insanın üzerine hemen gitmemek lazım. Biraz yumuşatmak lazım. İşte o yüzdendir de çamaşırı önce hani suya bastırırsınız, biraz yumuşatırsınız, çok daha kolay çıkar.
Evet.
İşte bunda olduğu gibi.
Evet Erkan abicim çok güzel. Mum nasıl temizlenir? Mum lekeleri nasıl çıkarılır efendim dedik. Erkan Şamcı hemen söyledi bize. Önce derin dondurucuda biraz bekletip güzelce çitiliyoruz. Mumu çıkartıyoruz. Sonra peçetelerle birlikte sıcak ütüyle yağını alıyoruz. Evet. Şimdi ben şu paspasın